Tane iri olunca
Yeni tescil herhalde.
Yok, 2008 2008 bayağı da
Valla Sıraç Bey, onu bana
Camsızlık 14-16 protein verimli.
Bu iyi bir çeşit aslında. Ama tabii bu bölgede yatıyorsa Adana'da ne oluyor bu? Adana'da yatma şeyi var mı?
Adana'da yatma problemi yok.
Denemeleri ilaçlamış. Yani ne olduğunu görelim. Ne olduğunu görelim. Bir de müdürüm bu çeşit çok iyi bir çeşit.
Arkadaşlar bunu bir şeye çalışsınlar bence. Buna bir pas geni aktarmaya çalışsınlar. Bugün burada tüm bölge çiftçileri, çiftçi temsilcileri, tohum bayilerimiz ve Ziraat Fakültesi dekanımız ve öğrencileri, bununla birlikte Tarım İl Müdürlerimiz, Toprak Mahsuller Ofisi Müdürlerimiz ve Araştırma Enstitüsü Müdürlerimizle bir araya geldik. Bilindiği gibi bizim ülkemizin tohumculukta lider kuruluşu olan Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü yani TİGEM, Türkiye genelinde hububat anlamında ekilen her dört tohumdan bir tanesini üreten kuruluştur. %25'lik payımızla ülkemizde tohumculuğun lideri konumundayız. Bu çeşitlerimizi ve bundan sonra üretime dahil edeceğimiz çeşitlerimizi burada tarım paydaşlarımızın, sektör temsilcilerimizin beğenisine sunduk. Tek tek çeşitlerimizi gezerek olumlu ve olumsuz yönlerini onların beğenilerine göre sınıflandırdık. İnşallah bundan sonraki dönemde biz de tercihlere göre daha çok istenen, tercih edilen, benimsenen çeşitleri üretim gamımıza alıp Türkiye tohumculuğunda, Türk tohumculuğunda yeni bir takım çeşitlerin kazandırılması anlamında, gelişme anlamında bir takım adımlar atacağız. Bilindiği üzere TİGEM, dünyanın kamu anlamındaki en büyük işletmelerinden bir tanesidir. Ki şu anda içerisinde bulunduğumuz Ceylanpınar Tarım İşletmesi, dünyada tek parça en büyük tarım işletmesi konumundadır. Ve Osmanlı'dan bugüne gelenekçi bir tarım anlayışını günümüzün teknolojisiyle birleştirerek ülkemize tohumluk ve damızlık anlamındaki hizmetlerini artırarak devam ettirmektedir.